Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e... Az önceki ses kaydından bir gün sonra bu videoyu çekiyorum. Çünkü üst komşum sağ olsun bütün isteğimi kaçırdı. Neyse, nasılsınız ya? Görüşemiyorduk bayağıdır. üç ay falan oldu herhalde ben bu tetkiyi çekeceğim dedikten sonra ama işim vardı ya. Ranked kasıyordum Valorant'ta, anlatabiliyorum. Ama sorun yok, artık buradayız ve ilk videomuzun konusu pembe yalanların insan psikolojisine etkisi. Öncelikle pembe yalan ne demekmiş onu bir öğrenelim. Pembe yalan zor durumda kalındığında kimseye zarar vermeden, hatta bazı durumlarda birilerinin iyiliğini göstererek durumunu kurtarmak adına söylenen küçük masum şeyler. on Eylül iki bin yedi. Evet, bu videoda inceleyeceğimiz konu bu. O zaman yavaştan bir tetkik bölümüne geçelim. Öncelikle yalan söylemenin bize verebileceği bazı hastalıklara bakmamız gerekiyor. Bu antisosyallik, histriyoniklik, narsistlik ve borderline hastalığı gibi hastalıklar olabilir ve bazı kişilik bozukluklarına da yol açabilir. Peki pembe yalanlar da böyle midir acaba? Söylediğimiz yalanın pembe yalan olabilmesi için herhangi bir kişiye zarar vermememiz gerekiyor. Ve genelde pembe yalan söylemek iyilikle sonuçlanıyor. Ama bize öğretilen şey bu değildi biliyorsunuz. Yalan söylemenin her zaman kötü bir şey olduğunu söylediler bize. Kimler? Büyükler. Ah, çok şaşırdım. Ama konu pembe yalan olunca işler birazcık farklılaşabiliyor. Bizim bakacağımız şey pembe yalan söylemenin iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi olduğu. Az önce de dediğim gibi pembe yalanlar genelde iyi bir şekilde sonuçlanır. Ama iyi bir şekilde sonuçlanmazsa ne olacak? Mesela iki arkadaşın birbirine küsmemesi için söylediğiniz bir yalan yanlış anlaşılırsa bu durum kötü sonuçlanabilir. Fakat sizin istediğiniz şey bu değildi. İyi sonuçlanmasını istemiştiniz. Bu durumda pembe yalan sizin başınıza bela açabilir demek. Fakat sadece bir örnekle pembe yalan söylemenin kötü olduğunu kanıtlayamam. Bu yüzden daha derinden bir inceleme için detaylı tetkik bölümüne geçiyoruz.
Şimdi daha ciddi bir örnekle devam edelim. Bir arkadaşınız kendi eşiyle ayrılığa gidebilecek kadar kötü bir şey yaptı. Fakat eşinin bundan haberi yok. Sonradan bunun haberini aldı ve doğrulamak için size de sordu. Bu durumda siz de herhangi bir ayrılık olmasını istemediğiniz için yalan söylediniz. Fakat bu yalanınız birkaç gün sonra öğrenildi. Bu durumda suçlu olan kişi sadece arkadaşınız değil siz de olursunuz. Yine de bu anlattığım durumda söylenilen yalan ne kadar pembe yalan sayılabilir emin değilim. Çünkü pembe yalan bildiğiniz gibi herhangi bir kişiye zarar vermeden söylenilen bir yalan olmalıdır. Her neyse. Şimdi iyi sonuçlanan bir yalan örneği vereyim. Bir arkadaşınızı psikolojik olarak kötü etkileyecek bir olay yaşandı diyelim. Arkadaşınız size böyle bir şeyin olup olmadığını sorduğunda olmadı derseniz ve bunun bir yalan olduğu anlaşılmazsa bu yalan iyi bir şekilde sonuçlanarak arkadaşınız mental çöküntü geçirmez. Yani demek istediğim pembe yalanlar kötü de sonuçlanabilir, iyi de. Gelelim asıl sorumuz olan bu yalan türü psikolojimizi tam anlamıyla nasıl etkiliyor? Verdiğim ilk örnekteki gibi kötü sonuçlanan bir yalan olayı sizi kötü bir şekilde etkileyecektir. Yani her ne kadar iyi bir sonuç isteseniz de bu işin sonunda yalan söylediğiniz için suçlu konumunda olan kişi siz oldunuz. Pişmanlık duyacaksınız. Videonun başında da söylediğim gibi bu olay kişilik bozukluklarına kadar gidebilir. Verdiğim ikinci örneğe bakarsak yalan söylemek iyi bir şekilde sonuçlansa bile yine de içinizde kötü bir duygu olacak. Ne kadar duygusal biri olduğunuzun bir önemi yok. Çok veya az, her türlü bir pişmanlık hissedeceksiniz. Çünkü yalan söylediğiniz kişi olan arkadaşınız şu anda ne olduğunu bilmediği için mutlu. Yani bir yalanı yaşıyor. Gerçeği bilmediği için mutlu. Sonuç olarak söylediğimiz yalan iyi de sonuçlansa kötü de sonuçlansa psikolojimizi kötü bir şekilde etkiliyor. Yine de ortada verdiğim örneklerdeki gibi büyük bir olay yoksa pembe yalanlar işe yarayabiliyor. Fakat eğer ortada büyük bir olay varsa yalan söylemeyin. Çünkü ne olursa olsun yalan söylemek her zaman kötü bir şey olarak kalacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Tetkik'in ikinci bölümü ne zaman gelir hiçbir fikrim yok ama merak etmeyin, bu ilk bölüm kadar geç gelmeyecek. Son olarak TeoHouse Discord sunucumun yıldız üyeleri olan Das ve Koel'e teşekkür ediyorum. Siz de Discord sunucuma açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.